Yağışın en çok vurduğu yerlerden biri Avşa Adası oldu. Balıkesir'in Marmara ilçesine bağlı adada iki yüz evi ve iş yerini su bastı.
Halk perişan. Sular içerisinde. Evler sular içerisinde. Arabalar, evler sular içerisinde.
Göle dönen yollar hasar gördü, zarar büyük. Sağanak yağmur Paşa Limanı adasında da köprüleri yıktı, birçok ev ve iş yerini su bastı.
Nefes alamıyor.
Çanakkale'nin Lapseki ve Biga ilçeleri de şiddetli yağışa teslim oldu. Evler, iş yerleri, caddeler su altında kalırken devlet hastanesi yemekhanesini ve deposunu da su bastı. Yağış nedeniyle kentin içinden geçen Kocabaş çayının su seviyesinin yükselmesi endişe yarattı. Ancak yağışın durmasıyla tehlike geçti. Biga ilçesine bağlı Kocagür köyüne ulaşım kesildi. Köyde bulunan petrol istasyonu sular altında kaldı. yedi ton mazot yağmur suyuna karıştı.
Tesisler su altında.
Tekirdağ, Saray ve Şarköy ilçeleriyle Edirne'nin Keşan ilçesinde bazı evleri su bastı. Kadıköy Köprüsü'nde aşırı yağıştan dolayı çökme oldu. Galata Köprüsü'nün de yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi. Muğla'nın Datça ilçesinde etkili olan fırtına nedeniyle iki tekne battı, iki tekne karaya oturdu, çok sayıda tekneyle liman zarar gördü.
Böyle şeye doğru ben geleyim o zaman oraya.
Son yılların en fazla yağışını alan Marmaris'te ise ciddi bir olumsuzluk yaşanmadı.
Dur.